Adam elini çekmedi ya, ne yapayım ben? Aynen oyun.
Elini çek.
Aynen çok iyisin.
Önünde. Önünde o pik. Lan Burcu'yu kim vurdu?
Nerede abi?
Pompalıyla vurdu. Silah yok sanmış.
Oraya mı gitmiş ya?
Ben
Abi nasıl? Birinin altında.
Bak ben bu adamı arıyordum ha, buraya gelmiş. Bu arada çok sinirliyim biliyorsun değil mi?
Ah be Burcu abla, yine aşağıdayız.
Siz sevdiniz orayı ha.
Vallahi adam pompalıyla niye vurdu beni ya? Ya bu gerçekten kıyafette sıkıntı var bence.
Gene işi bitirmişti.
Gelsene. Aynısı.
geliyorum abi.
Adam indi bu arada. Evin çatısına indi.
O sırada headshot yedi. Bak abi.
Ay bir tane.
Canı yok.
Elini çek.
<laughs>
Adama bak ya.
Baydın değil mi onu?
Yok, onu bayıltmadım da canı yok ya.
O baygınlara gitsene.
Çekmedi değil mi abi elini?
Bak ilk başta bu bombayla bayılttığım adam kaçabilir. Burada iki var, diğeri kaçıyor olabilir.
Sen elini çekeceğim bir dakika.
Diğer. Aa tamam hadi.
Yok burada abi zaten bekle. Bunda M4 var abi.
Lan
Sana yanına Burak. Ayıp ediyorum bak.
Kimin işi? <laughs> Ha Burcu abla için doğru.
Arkada ara. Ne? Motor.
Bu kaçıyor herhalde.
Gitti gitti. Böyle de gitmezsin.
No kim o? Yukarıda gördün mü? Ay gördüm. Bu da mı zıplıyorum sıkıcı?
Yok. Bir baygın.
Tamam sağda kaldı.
Ah be kardeşim.
Benim baygının orada kalmış olabilir mi?
Onu vurmadın mı?
Onu vurdum.
Mermi alayım abi bunlardan, bir mermim yok. Abi evet lobilere gitti.
Adam geldi.
Elimi çekmedim.
Bu niye bu kadar gaza geldi?
Tamam abi. Arkadaşlar demiştir. Hadi yaparsın.
<laughs>
<chuckles>
Yapamadı ama.
Ah be, başaramadım.
Keşke yapabilseydi.
Burada yapamıyor ki.
Hı hı.
Kalksana.
Yerden kalkamadım da.
Ha
Adam geldi.
Aha ben öldüm abi. Canım yok ki.
Bana getirme adamı.
Dur abi dur dur.
Onun da canı yok. Vurdum.
Boss'u vurdu, paracıkları aldım da benim de yok.
Gel bana gel, bana gel. Kaç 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 kaç.
Ay. Tamam bura gelmez. Gel kardeşim sen istedin. Abi.
Oğlum heyecanlanma lan.
Ha.
<laughs> Boss'u aldın değil mi bari?
Aynen boss'u bu vurdu, paraları çaldı.
<laughs>
Ya neyim ben böyle? Of.
Kim kim öldü şimdi? Kim düştü?
Ah be abi.
Tahmin et.
Lan süper ikili.
Ya.
<laughs> Aşağıda artık şaşırmıyorum.
Var abla.
Vazgeçiyor. Abi 1v4 atayım mı, kendimi tutayım mı? Hangisi?
Ne yaptı lan bu?
Neyse.
Dur dur.
<chuckles>
Hacker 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 fury.
Bombalar benim için miydi?
Fury hacker.
Bura öldü.
Bura ne zaman ayakta kaldı ki şimdi? Ben zaten normal hani şartlarda da ha bir kere de şaşırt.
Bir kere de şaşırt ya.
Lan 1 ve 4 at lan bir kere.
Ha, bir kere ya.
Lan bir kere lan Bura.
Biraz bana benze ya.
Bura.
Efendim abi.
Şey var mı? Puan var mı beyler?
9 beyler.
Kızlar.
<laughs>
<chuckles>
9 var abi.
Tamam yok.
Yok bende.
Uzakta ama. Önüm dolu abi. Eziyorum birini. Ezdim. Aa sayılmadı.
Görebiliyor musun onu?
Abi o öldü de Uaz geldi bana. Ölmedim abi, sıkıntı yok. İyiyim. Kalabalık da var.
İnfolar var mı?
Cam basıyorum abi, atamıyorum. Silah sesinden duyuyorsunuz zaten. Ay, öldüm ben, bomba yerimde.
Lan nasıl demeçlemiyor?
Burcu şeyde. Kalkanda.
Gördüm. Gördüm gördüm.
Ama kalabalıklar, açılmasaydın oraya. Ve farklı ekip geliyor olabilir. Oha, o bombayı nasıl gitmedi ya?
Yanlış bu ya.
Benim bombayı baygın. Kalkanda mı Talha?
Evet abi. Kalkanda biri var.
Şeyde.
Yokmuş benim.
Burcu var mı yanında adam?
Şu buggy'nin orada vardı.
Tamam.
Baygın mı?
Biri baygın.
Öldü.
Bitti mi?
Tamam.
Tekne geldi abi senin altına.
Gördüm.
Aa evet altta. Geçiyor.
<laughs>
Şurada.
Info.
Bak attım mark görünmüyor mu?
Yok, bende gözükmüyor.
Body'si var.
Evde mi?
Hı hı camda.
Evet, sol evde abi.
Hayır, çok fazla. Nerede bu insanlar? Aa lan karşıya verdi.
Çok saçma be. Niye öyle?
Saçmalığa bak ya. Kıyı alanda ama biraz. Gelsenize oraya geçelim aracı. Gel Burcu. O aracı da almamız lazım çok şey. Aslında uçabiliriz ha. Uçalım senle. Şey yapalım, atlayalım.
Güzelim.
Tam ucunda atla, tamam mı? Şu uçsun, uçursun bizi yani.
Tamam.
Çok da uçamadık.
Yani olduğu kadar.
Oo, ben bayağı bir gittim ama suda.
Çok derine atmış.
Evet, çıkmıyor. Lan o nasıl bayıldı öyle?
Yerinde bir canı var.
Suyun dibine sıktı da bitirdi galiba.
Ve şu ağaç var Musab abi.
Nerede?
Ağaçta.
Geç. Ben de düşman görüldüler.
Baygın.
Gözükmüyor. Burcu?
Efendim? Dur bakıyorum su bende görünmüyor ya.
Ya ama baygın.
Ağaç mı? Yukarısı mı?
Ay çok uzak be. Lan nasıl render atıyor?
Ya alma artık ki.
Smoke da yok.
O diğeri son bir abi.
O da çok uzak.
Son adam zaten.
Helal.
Helal.
Hadi kart.
Tell me, what can I do?
Ah be, 20 kill win dedim, bak 19 olmuş ha.